Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Menekşem çiçek açmıyor diyorsanız kanalıma bir gidip son canlı yayınımı izleyin arkadaşlar. Menekşelerin çiçek açması için doğru toprağa ve besine ihtiyacı var. Mutlaka toprağı torflu, perlitli, vermikülitli bir toprak olsun. Toprak içerisinde elinizden geliyor ve bulabiliyorsanız akıllı gübre ekleyin ve haşlanmış yumurtanın suyunu dökmeyin ve çiçeklerinize verin arkadaşlar. Bakın harika, çok güzel ve çiçeklenmeye geçmiş durumdalar menekşeler. Yaz başı çiçeklenir, yine yaz bitimi, kış başı çiçeklenme dönemlerindeler. Şu an yine ekstra besinler ekleyip menekşenizi çiçeklendirebilirsiniz. Kendiniz evinizde doğal besinler hazırlayıp menekşelerinizi coşturun arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yine videomuzda kanalıma göz atmayı unutmayın.